Just Update'ten herkese selamlar. Just Work'teki birbirinden değerli girişimleri bu video serimizde tanımaya devam ediyoruz. Bu bölümümüzde AIFTeam kurucu ortağı Murat Yenişen'le birlikte şirketlerin iş süreçlerini daha etkili ve verimli hale getiren ERP sistemlerinin faydalarını ve Aifteam'in bu konudaki uzmanlığını konuşacağız.
Ben Murat Yenişen, 1989 yılında Kocaeli'de doğdum. İlk öğretim, orta öğretim ve liseyi Kocaeli'de tamamladıktan sonra üniversite hayatımı Uludağ Üniversitesi'ne devam ettim ve oradan mezun oldum. Mezun olduktan sonra aslında bilişim sektörüne adımımı attım. Bu da SAP'nin R3 dediğimiz ürünüyle beraber başladı. İlk olarak insan kaynakları HR danışmanlığıyla başladım sürece. Sonrasında şu anda mevcutta yapmış olduğumuz SAP Business One ürünü Türkiye'ye gelmesiyle bununla alakalı lokalizasyon çalışmaları ve yerelleştirmelerde yer aldım. Bu şekilde sürecimizi devam ettiriyoruz. Aifteam 2018 yılında mevcutta şu andaki ortaklarımızla beraber kurmuş olduğumuz bir firma. Aifteam'in kuruluş hikayesi aslında müşterilere daha kaliteli hizmet verebilmek adına 2011 yılından beri bu işi yapan kişilerle beraber daha kaliteli bir hizmet vermek, daha mutlu müşteriler yaratabilmek adına kurmuş olduğumuz bir firma. 2018 yılında dediğim gibi kuruluş yaptıktan sonra SAP partnerliği ve SAP çözümleriyle sürecimizi devam ettirdik ve günümüzde Aifteam olarak bir firmanın dijital dönüşüm anlamında baştan sona bütün hizmetlerini verebilen bir firma olarak hizmet vermekteyiz. Aslında bana göre ERP'nin sektörü bulunmuyor. Yani ne demek bu? ERP dediğimiz ürün bir firmanın baştan sona bütün hareketlerini, bütün organizasyonel yapısını takip edebildiğimiz bir sistem. Bu ne demek? Bir alışveriş merkezinin içerisindeki Tobacco Shop da bir ERP kullanabilir. Binlerce çalışanı olan büyük firmalar da ERP kullanabilir. Çünkü ERP dediğimiz şey aslında kurumsal kaynak planlama. Firmanın bütün değerlerini tek bir ortamda yürütüp buna karşılık olarak bütün karını, zararını, maliyetlerini, her şeyini çıkarabildiğimiz bir ürün. Bizim partneri olduğumuz SAP ve SAP Business One ürünü aslında ERP tarafında sektörden bağımsız olarak az önce bahsettiğim gibi bir markete de bu ürünü koyabilirsiniz. Bir fabrikaya da koyabilirsiniz ve bu şekilde tüm maliyetlerinizi, her şeyi tek bir yerden takip edebilirsiniz. ERP dediğim gibi temelinde kurumsal kaynak planlama, fakat firmaların sektöründeki özel çözümlerine bağlı olarak, ihtiyaçlarına bağlı olarak özelleştirebilen bir ürün. Siz temel bir ERP aldığınızda hemen kullanabileceğiniz gibi firmanın üretim, kalite, farklı sektörel çözüm ihtiyaçlarına bağlı olarak özelleştirebildiğiniz için bunun sonucunda ERP'yi aslında sektör bağımsız olarak her şeyde kullanabiliyorsunuz. Bana göre doğru olan ERP sektörel konumlandırması bu şekilde olmuş oluyor. ERP'nin geçmişte biraz daha böyle işte büyük fabrikaların kullandığı, çok pahalı çözümler olarak sunulduğu zamanlar artık geride kaldı. Günümüzde teknoloji her gün ilerliyor ve artık kağıt, böyle Excel'lerle, farklı şeylerle yönetmek aslında firmalar için zor bir hal almaya başladı. ERP dediğimiz şey, kurumsal kaynak planlama ERP dediğimiz şey aslında dediğim gibi tek kullanıcısı olan bir firmanın da bu ürüne ihtiyacı var. Binlerce kullanıcısı olan firmanın da bu ürüne ihtiyacı var. Bu bir ürün değil aslında, bir gereklilik. Yani bir firma en başta kurulurken ben sonradan ERP'yi alayım şeklinde bir mantıkla ilerlediği durumda işler oturuyor. İşler oturduktan sonra oraya bir yazılım entegre edilmeye çalışıldığında oturan işlerle alakalı bazı farklılıklar ya da yanlışlar ortaya çıkmaya başlıyor. Bu yüzden ilk günden itibaren ERP'yi konumlandırarak, firma boyutundan, ölçeğinden bağımsız olarak konumlandırarak ilerlemek en doğru çözüm olarak karşımıza çıkıyor günümüzde. Örnek üzerinden gidelim. Amazon üzerinde bir satış yapıyorsunuz. Amazon, Trendyol'da da günümüzde hangi pazar yerini kullanıyorsanız. Sonuçta sizin satmış olduğunuz ürünün bir stok verisinin olması gerekiyor. Elinizde kaç tane bu üründen olduğunu verisinin olması gerekiyor. Bu ürünün ana verisinin olması gerekiyor. Bu ürünle alakalı faturalama süreçlerini kesmeniz gerekiyor, üretmeniz gerekiyor. Bunu satın alma tarafı, banka hareketleri, bunların tamamını aslında farklı farklı günümüzde küçük ölçekli diye varsaydığımız, yani yeni başlayan birisi bile küçük ölçekli olarak düşündüğümüzde bile diyor ki ben e-ticaret çözümünü şuradan alayım. Diğer tarafta muhasebe çözümü için şunu kullanayım. E-dönüşüm çözümü için bunu kullanayım. Farklı farklı pek çok çözüm kullanmaya başlıyor. İşin sonunda bunlar birbiriyle entegre olmayan çözümler olduğu için oraya giriyor, maliyetini göremiyor. Diğer tarafa bakıyor, faturasının kesilip kesilmediğini görmüyor. Diğer tarafta ürün gitmiş mi gitmemiş mi onu görmüyor. Aslında çok basit bir ERP, yani bu SAP Business One'la biz çok kolay bir şekilde yönetebiliyoruz. Tek kullanıcılı çok fazla müşterimiz var. SAP koyduğunuz zaman ortaya, pazar yerleri entegrasyonu sağladığınızda tek bir yerden SAP üzerinden sipariş geliyor, ERP'ye düşüyor. ERP'de siz bunun işte paketlemesini görüyorsunuz, siparişin geldiğini. Paketleme işlemini yapıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Tek tuşa basıyorsunuz, faturasını kesiyorsunuz. Aslında hani bir Amazon satıcısı bile bir SAP kullanıcısı olabilir. Bu şekilde bunu koyduğunda tek bir ekran üzerinden bütün malının girişini, satın almasını, satışını, faturasını, muhasebesini, her şeyini tek bir ortamdan takip edebiliyor. Diğer türlü bahsettiğim gibi biraz daha her şeyden parça parça alıp program kullanmaya başladığınız durumda ya benim maliyetim neydi, işte faturayı kestik mi gibi pek çok soruyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu konuda da dediğim gibi pek çok bu şekilde destek verdiğimiz müşterimiz de bulunuyor şu anda. O örneği özellikle verdim. Hani bir alışveriş merkezinin içerisindeki bir tütün ürünleri satan bir müşterimiz de var. Hani tek başına çalışan bir firma ama SAP kullanıyor, yani kurumsallık anlamında o firma SAP kullanarak bütün stoğunu, satışını, her şeyini o sistem üzerinden takip ediyor. Ve dediğim gibi tek kişilik bir firmaya da veriyoruz. 400 kullanıcısı olan müşterimiz de var. Hani bir kişiden 400 kişiye kadar çok Geniş yelpazede her firma hizmet verebiliyoruz aslında. ERP dediğiniz gibi sadece büyük firmaların ya da düşünüldüğü gibi sadece büyük firmaların yaptığı bir ürün ya da bir çözüm değil aslında. SAP Business One, SAP'nin küçük ve orta ölçekli işletmelere yönelik çıkartmış olduğu bir ürün. Orta ölçekli işletme olarak adlandırıyorum fakat orta ölçekli işletme SAP'nin tanımladığı tanımla bizim düşündüğümüz tanım arasında çok fazla fark var. Örnek olarak bizim çok zor bir proses olan rafineri işleten bir müşterimiz de var SAP üzerinden yönettiğimiz. Yaklaşık kullanıcı sayısı 200 kullanıcıya yakın kullanıcısı var. Ya da dünyanın 32 ülkesinde hizmet veren bir kargo firması bizim SAP müşterimiz. Yani sadece Türkiye'de değil 32 ülkede, Türkiye'de oturduğumuz yerden hizmet verebildiğimiz bir altyapımız var. Yani dediğim gibi sadece böyle küçük ölçekli işletmeler değil, orta ölçek, büyük ölçek, üretiminden hizmet sektörüne kadar, tarım tarafında tarımla alakalı bir örnek vereyim. Tarladaki mahsulün analizinin alınması, SAP'ye kaydedilmesi, dronlarla çekilmesine kadar her şeyi tek bir platformda yönetebildiğiniz bir sistem aslında. Yani ucu olmayan bir sistemden bahsediyoruz. ERP dediğimizde bir yerde ERP konumlandırdıktan sonra etrafını konumlandırdığımız diğer ürünlerle sonu olmayan bir dijital dönüşüme girmiş oluyoruz. ERP projelerindeki zorluklar en kritik, bizim müşterilerimizde de ve sektörde de çok karşılaştığımız şey. Aslında ERP aldığı zaman firmalar her şeyin bir anda çözülebileceğini düşünüyorlar. ERP dediğimiz sistem düzgün bir kapsamının planlanması gerekiyor. Yani o projede neler yapılacak fazlandırarak ilerlenmesi gerekiyor. Bunu çok fazla firmalarda ya da danışmanlık anlamında çok fazla doğru yönetebildiğimizi görmüyoruz Türkiye'deki ya da dünyadaki genel olarak ERP sektöründe. Birinci konumuz kaynak planlaması. İkinci konu bütçe ve bütçeye uygun olarak işlerin ilerlemesi. Bu konuda da çok önemli düzenlemelerin yapılması gerekiyor, planlamaların yapılması gerekiyor. Diğer konumuz ekiplerin düzgün belirlenmesi gerekiyor. Şimdi aslında ERP dediğimiz bacak ERP projelerinde olay üç bacaktan oluşuyor. Birincisi programın düzgün olması, ikincisi danışmanlık firmasının düzgün hizmet verebiliyor olması, üçüncüsü müşterinin bu programa hazır oluyor olması. Bu üç bacaktan bir tanesinin problemi olduğu durumda genelde başarısız ERP projelerini duyuyoruz. Şu ana kadar bizim öyle projemiz olmadı. O konuda çok mutluyuz. ERP danışmanlarının projeye ne gibi etkisi oluyor? ERP danışmanları biz kendi firmamızdan örnek verecek olursak 100'ün üzerinde proje yapmış, yaklaşık 20'den fazla sektörde aktif olarak bulunmuş bir ekipten bahsediyorum bizim ekibimizde. Danışmanın etkisi ne oluyor? Bir firmaya gittiği zaman firmaya danışman olarak başka firmalarda görmüş olduğumuz özel bilgiler haricinde ama hani böyle işin şöyle olursa daha iyi yapabilirsiniz şeklinde öneriler sunabilme ihtimalimiz ya da durumumuz oluyor ki bunları söylüyoruz. İlerleyen dönemde danışman olarak çıkabilecek riskleri önden görebiliyoruz. Çünkü o firmaya başladığımız firmada belki Çalışan arkadaşlar 30 senedir orada çalışıyordur fakat bir iş körlüğü meydana geliyor ve işi doğru yapmış olsa bile dışarıdan gelecek şeylerle bakın şöyle yaptığınız daha iyi olur kısmında genelde ya ben bu işi senelerdir yapıyorum, sen nereden biliyorsun gibi tepkilerle karşılaşabiliyor danışmanlar. Hani bunlara önem vermek gerekiyor çünkü bahsettiğim gibi 100'den fazla projede, 20'den fazla sektörde pek çok projede rol almış bir ekip olarak bir firmaya girdiğimizde hangi sektör olursa olsun, ne iş yapıyorsa, hizmet sektörü, üretim sektörü, mağazacılık hiç fark etmez. Hepsinde girer girmez doğrudan şunu şöyle yapsanız daha iyi olur, bunu böyle yapsanız daha iyi olur diyebilecek bir ekibiz ve danışmanlar genelde bizim ekibimiz dışındaki danışmanların tamamı bununla alakalı önerileri sunuyorlar müşterilere. Biz bir firmaya gittiğimizde firmayı işte müşteri olarak görmüyoruz. Ben ya da ekip arkadaşlarım kim giderse fark etmez. Firmaya gittiğimiz durumda o firmanın çalışanı olarak projeyi görüyoruz. Çünkü o firmada o proje başarısız olduğu durumda firma başka firmaya çalışabilir, başka bir ERP'ye geçebilir, farklı işler yapabilir. Fakat burada ERP projesini yapamayan firma olarak biz olacağımız için, AIFTeam gözükeceği için biz o konuda dediğimiz şey müşteri yapmak istemese bile biz müşterinin yerine geçiyoruz. Bunu böyle böyle yapmak zorundayız, bunu böyle ilerletmek zorundayız diye aslında müşterinin bir parçası olarak projeyi mümkün olduğunca onlarla beraber ittirerek bir noktaya getiriyoruz ve işin sonunda mutlu müşteriler elde ediyoruz. Bizim en önemli farkımız bu. Gerektiği zaman mağazada çalışıyoruz. Gerektiği zaman depoya gidip depoda çalışıyoruz. Yeri geliyor firmanın genel müdürü yurt dışındaki turlara katılıyoruz. Onlarla beraber yatırım turlarına çıkıyoruz. Yani aslında biz ekip olarak, AIF olarak hangi firmaya gidiyorsak o firmanın elemanı olarak C-level seviyesinden en alt seviyeye kadar herkesle iletişim kurarak onlarla beraber proje ilerletiyoruz ve bu şekilde en büyük farkımızın bu olduğunu ben müşterilerime de söylüyorum. Müşterilerimden de aynı şekilde bu geri dönüş alıyoruz. Bu birliktelik sağlandığı durumda zaten başarısız proje olmasının imkanı kalmıyor. Bir şekilde projeler başarılı bir şekilde canlıya geçiyor. İzmir'de, İstanbul merkez ofisimiz burası zaten. Bursa, Macaristan ve yakında Dubai'de açılacak ofisimiz var. Macaristan'da bir ofisimiz var, Dubai'de yine açılacak bir ofisimiz var. Bunu niye söylüyorum? Aslında gittiğimiz tüm ülkelerde ya da şehirlerde, farklı yerlerde farklı bir konsept üzerinden ilerliyoruz. İstanbul'daki merkez ofisimiz tamamen SAP Business One üzerine yoğunlaşmış ve SAP'nin içerisindeki gelişmeler, örneğin RPA teknolojisi, AI ile alakalı farklı şeyler, bunlarla alakalı şeyi takip eden, gelişmeleri takip eden bir ekibimiz burada çalışırken Bursa ekibimiz tamamen dijital anlamda AI, RPA, SAP dışındaki dünyadaki gelişen neler varsa onlarla alakalı bir Ar-Ge merkezimiz var. Yerinde tasarım merkezimiz var. AIF'in parçası olan bu ekip az önce bahsettiğim drone'la bir tarlanın üzerinden geçerek hangi ağaçların üzerinde meyve var, hangisinde daha az meyve var, bunun ölçümünü yapıp ona göre ERP'ye bilgileri göndererek işte şuradaki kısımda ürünler olmuş bilgisini görüntü işleme tekniğiyle bize sunabiliyor. Ya da toprağın içerisine koymuş olduğumuz analiz cihazlarıyla toprağın neresinde nem var, neresinde nem yok, neresi otomatik olarak sulanmalı gibi bilgileri ERP'ye otomatik olarak gönderip ERP'de de RPA'ler ve RPA vasıtası robotlarımız vasıtasıyla duruma göre nerenin sulanması gerektiği, nereye otomatik olarak ilaçlanması gerektiğiyle alakalı bilgileri şu anda biz ERP üzerinden yönetiyoruz ve bunu tamamen günümüzdeki teknolojilerle, yani gelişen teknolojileri harmanlayarak bir şekilde bir noktaya getiriyoruz. Onun dışında analitik raporlama tarafında AI'yi çok aktif bir şekilde kullanmaya başladık şu anda. Yani önceden nasıldı? Bir Excel hazırlanıyor, bir PDF hazırlanıyor, yöneticilerin önüne sunuluyor. Bizim şu anda yapmış olduğumuz portal üzerinden kullanıcılar bütün verilerini çekip verilerini yazdığı durumda benim işte bu ay şu firmaya yapmış olduğum ciromun yüzde kaçı neden oluşuyor? Farklı farklı pek çok soru. Bunu sorduğu zaman otomatik olarak analitik raporla, grafiklerle bunu yöneticinin önüne sunabiliyoruz. Herhangi birisinden işte şu raporu getir, bunu getir demesine gerek kalmıyor. Katma değer sağlayan işler değil de biraz daha spontane, her gün yapmış olduğumuz standart işlerde RPA'yı çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Yani birisi her gün trafik cezası işliyorsa firmada, bir mobilite firmasında her gün trafik cezası işliyorsa bu trafik cezasını bir robot asiste ederek her gün işlemini yaptırdıktan sonra bankadan ödeme emrini otomatik olarak göndermeyle alakalı işlemleri şu anda aktif olarak kullanıyoruz. Üniversitelerle ya da farklı eğitim kurumlarıyla yaptığımız işbirliklerinden kaynaklı olarak şu ortaya çıkıyor. Yeni bir teknoloji geldiğinde bir profesör hocamız diyor ki şöyle bir şey var, bunu nasıl kullanabiliriz? Onu nasıl kullanabiliriz'i oturuyoruz ekiple tartıştıktan sonra şu müşteride bunu uygulayalım. Başarılı olursa tüm müşterilerimize yayalım. Yani aslında az önce bahsettiğim gibi müşterilerimizin hepsini kendi yerimize koyuyoruz. İşte bunu yapsam daha iyi olur kısmını müşterilerde uyguladığımız için uyguladıktan sonra diğer müşterilerimize de yayıyoruz. Teknolojiyi takip ediyoruz. Herkese katma değer sağlayacak işler çıkarıyoruz. Gelecekteki hedefimiz az önce bahsettiğim gibi en büyük hedefimiz. Geçen sene SAP'de Viyana'da Türkiye'deki en mutlu müşteri ödülünü aldık SAP tarafından. Önümüzdeki sene ve diğer senelerde de almak bizim en büyük hedefimiz. Çünkü müşterimizi mutlu ettiğimiz durumda biz daha farklı şeyler çıkartabiliyoruz, sürekli kendimizi geliştirebiliyoruz. Müşteriyi mutlu etmek sadece ürünü satıp canlıya geçirip çıkmak değil. Ona her gün yeni bir fikirle gittiğinde şöyle bir şey varmış, böyle bir hizmet varmış ya da böyle dünyada işte şöyle bir şey çıktı, bunu buraya uygulayalım mı şeklinde gittiğimiz durumda müşteri daha da hevesleniyor ve çok daha geniş bir çevreye ulaşabiliyoruz. Çok daha mutlu müşteriler elde edebiliyoruz. Bizim en büyük hedefimiz şu anda bu Başarıyı bozmadan, ekip arkadaşlarımızın uyumunu bozmadan bu süreci devam ettirebilmek ve şu anda yaklaşık 80 kişilik bir ekibimiz var. Bunu 300 kişiye, 500 kişiye çıktığımızda da aynı arkadaşlık ortamında bu süreci devam ettirerek mutlu müşteriler elde etmek istiyoruz. Hedefimiz bu.
Bugün Aifteam kurucu ortağı Murat Yenişen'le birlikte ERP sistemlerinin sektör ve ölçek bağımsız her şirketin kullanabileceği bir sistem olduğunu öğrendik ve AIFTeam'in bu konudaki uzmanlığına değindik. Murat Bey, çok teşekkürler bize vakit ayırdığınız için.
Bu keyifli sohbet için ben de teşekkür ederim. ERP ile alakalı sormak istediğiniz konular olursa bizimle çekinmeden irtibata geçebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bir başka video serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.